Bey e, doktorasını yapıyor Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde ve benimle birlikte e, sürdürülebilir zeytincilik projesini yürütüyor. O, o nedenle ona sormak istiyorum. Acaba genç bir akademisyen ve ileride bir profesör adayı, araştırmacı adayı olarak sürdürülebilir tarımla olan diyaloğunuz şu ana kadar size ne tür fırsatlar gösterdi bir araştırmacı olarak? Veya daha genel düşünebiliriz. Ne tür fırsatlar görüyorsunuz genç araştırmacılar, girişimciler veyahut da işte iş insanları için bu sürdürülebilirlik sektöründe acaba?
Öncelikle merhaba.
Merhaba İlker.
Ee, şu anda benim en e, direkt olarak fırsat gördüğüm bir nokta yapay zeka. Çok şaşırılacak bir şey değil tabii ki bu. Yapay zeka çok büyük bir gündem dünya için. Tarımda da yeni yeni temaslar kurulmaya başladı yapay zeka ile. Az önce e, sizin de bahsettiğiniz gibi hem özel sektör e, tarafında, sanayi tarafında hem akademi tarafında birbirini dengeleyerek ilerleyen bir gelişim süreci söz konusu. Yapay zeka da bunun için çok yeni bir konu. Fakat kişisel olarak ben tarımın geleceğinde yapay zekanın çok aktif rol olacağını ve diğer teknolojilerle entegre olarak aslında bambaşka bir format çıkaracağını düşünüyorum. En büyük fırsat alanı olarak bunu görüyorum. Uluslararası rekabet ortamında da bu entegrasyonu en iyi şekilde kullanabil-, kullanabilen, en verimli şekilde, hızlı bir şekilde sonuç alabilen, aksiyon alabilen toplulukların veya ülkelerin veya birliklerin çok hızlı bir fark atarak ciddi bir avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Ee, Türkiye'nin de bu noktada olmasını şahsen çok isterim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de İlker gibi düşünüyorum. Ben de aynı zamanda yapay zekanın belki geleneksel ve çok kıymetli tarım uygulamalarını korumak konusunda da bize faydalı olabileceğine inanıyorum. Teşekkür ediyorum bu röportaj için. Sağ olun.